Şimdi burada da böyle bir yerimiz var. Karşısı ana kaya. Üstünde bu şekilde kayalarımız var. Şimdi gelelim. Burada da yine işlem yapıldığını gösteren taşlar görebiliriz. Evet. Şimdi buradan iyi bakalım arkadaşlar. Tabi burada bu ağaçlar yoktu. Bakın kuyruk bu şekilde geliyor. Kaplumbağanın kafasını görebiliyor musunuz? Birazdan orada oymalarımız da var. Onları da tabii ki göstereceğim. Buranın ana kaya olduğunu düşünüyorum. Kamera çok iyi göstermiyor çalılardan. Ama böyle dümdüz giden, burada çıkıntılardan oluşan bir kayamız. Kanal verilmiş sanki. Hatta burada kesme yapılmış. Yani bu karot gibi düşünülebilir. Geçmişte de bu tür şeyler sonuçta kullanılmış. Çünkü biz burada gördük. Çok büyük geçmişten kalan izlerde karot izlerine bakın. Kaplumbağanın kafası. Üstündeki oymaları da dediğim gibi göstereceğim size. Şekilde ne kadar düzgün yapıldığını buradan görebiliyoruz. Hatta buradan çıkayım ben. Etrafını dolanacaktım ama şöyle bakın, kaplumbağanın kafası. Geliyoruz böyle sırt kısmına. Bunlar böyle koyulmuş arkadaşlar. Bunun şu bulunduğumuz yer ana kaya. Bakın buradan daha net gözüküyor kaplumbağa. Burada kayalar çok güzel bir şekilde oturtulmuş.
Evet, orada demiştim. Oraya bir kanal verilmiş gibi. Çünkü muhtemelen bunun altına buradan bir giriş yapılmış. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bunun ne kadar güzel bir işlem olduğunu, boyun kısmını görüyoruz. Öbür taraftan da göstereceğim. Şuradan dolanmam gerekecek. Şöyle bir dönelim. Bakın burun kısmı kaplumbağanın. Çok da güzel yapmışlar. Bu şekilde sırtındaki oymaları da göstereceğim, sunakları. Sırtında da var murç olayları. Şimdi geldik bu tarafa. Burası böyle. Şimdi kaplumbağanın burun kısmı demiştik. Böyle geliyoruz. Bakın şimdi üstündeki, görüyor musunuz? Çok güzel yapılmış bir sunağımız var kafa kısmında. Şimdi telefonu bırakıp karşıya atlamam lazım. Şu şekilde koyalım. Şimdi bakın, çok güzel. Orada da oymalar var. İki tane buradan kanal boyun kısmı demiştik. Burada sunaklarımız var. Şimdi buradan çıkıyoruz üstüne. Bakın. Bu bir murç izi. Burada da işlemler olduğunu görebiliyoruz. Geliyoruz buraya. Bakın burada da murçla kırılma olduğunu görüyorsunuz. Burada bir murç olayımız var. Geldik böyle kafa. Geliyoruz, sırt kısmındayız şu an. Evet, burada ikinci bölmeye atlayacağım. Arayı da gösterelim. Bunun ana kaya üstünde olduğunu söylemiştim daha önce. Evet. Bakın. Ağaçlar olduğu için gösteremiyoruz biraz ama burada bir oymamız mevcut.
Gelelim. Bu ağaçlar sonradan kırılmış arkadaşlar. Bakın orada kesim yapmışlar. Orman buraya devrilmiş. Şurada bir işlemimiz var. Burada bir de sunağımız vardı ama sanırım şu alt kısımda kaldı. Ağaçlardan dolayı şu an onu alamıyorum. Giriş diye tabi düşündüğüm yer çökmenin olduğu yer. Çökmeyi görüyorsunuz. Kafa orada. Sırt kısmı bu şekilde geliyor. Oradaki murç izleri var. Burada burası ayrılmış. Muhtemelen geçmişte biraz daha birbirine yakınmış ama şurada bir işlem var. Bunun daha önce geldiğimde buradaki karşılığını bulamamıştım. Hani ayrılıp karşıdaki kaya mı oldu, ne yaptı onu bilemiyorum tabi. Ama burada bir de sunak şu elimle gösterdiğim alanda mevcuttu. Şuradaki küçük oymayı gösterdim. Burada küçük oyma şurada hemen arada. Ama işte ağaçlardan dolayı kamera göstermiyor. Karşısı böyle bir kayamız var. Şöyle. Evet, şimdi netleşti. Oymayı gösterecek mi dedim ama hala tam şu ortada küçük oymamız. Tam yaprağın olduğu yer oyma arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Arka tarafında da göstermem gereken önemli izler var. Mesela burada bakın, taşın işlem gördüğünü anlayabilirsiniz. Şu kısımlarda diş izleri, yani o dönem kullandıkları teknolojinin izleri mevcut. Bakın burada yine bir kırılma değil, bakın bu. Bunlar murç. Bu şekilde geliyor. Burada bir az önce göstermiştim. Tekrar göstereyim kafanın üstten görüntüsü. Kafa şu yandan çok net algılanıyor. Buradan sanki bozulma yaşamış gibi ama bunun kaplumbağa olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Şimdi gelelim buraya. Bunun işte alt kısmı kayanın. Giriş buradan da olabilir ama ben öbür taraftan diye düşünüyorum. Gelelim. Burada da farklı olaylar var.
Görüyorsunuz. Şimdi asıl enteresan kısma geleceğiz. Onun doğru nokta olduğunu gösteren işaretlerimiz. Şu ağaçlar işi biraz bozmuş. Bakın, taş kesme gibi algılanabilir ama diğer kapımızda da bu mevcuttu. Bölge aynı bölge. Yukarıdan karotvari bir işaret var. Evet, taş kesme yapılmış olabilir. Ona da bir lafımız yok ama bunun kaplumbağa olduğunu da net bir şekilde size anlattım, gösterdim. Şimdi farklı bir şey daha göstereyim. Bunun altı görüyorsunuz. Taşlar öyle oturtulmuş ki tabi aşağıya giremiyoruz. Yılan kamerayla da uğraşmayacağım. Bakın şurada hani bir işaret mevcutmuş. Zamanla yosunlaşmış da olabilir, kırılmış da olabilir. Ama bir kalp işareti gibi. Kalp için bayan mezarı falan deniliyor. Şunlar çatlak kırığı mı? O da düşünülebilir. Çünkü katman bu taş cinsinde pek görünmüyor ama katmanların büyük katmanlarda kırıldığını gördük. İşte az önce gösterdiğim murç izleri. Evet, bakın burada da bu bir damar değil arkadaşlar. Bu işlem yapıldığına dair. Belki istavroz diyeceğim ama değil. Şöyle bir işaret. Şurada mı diyeceğim, değil. Yani bu da kesinlikle öyle damar falan değil. Bakın bu murç izi. Bakın aşağıya doğru. Yani bunlar sonradan yapılan izler. Yani bunda zaten taş işçiliği var. Onu az önce buraya girişte göstermiştim.
Taş işçiliğinin olduğunu tekrar öbür tarafa doğru gidiyoruz. Bakın bu bu taşın bu kaya ile alakası yok. Rengi de farklı. Kaya yapısı da farklı. Yosunlaşmamış. Burası çökmüş. Hemen kaplumbağanın kafasının bitişinde. Kafa burada. Ben buradan da olabilir diye düşünüyorum girişin. Zaten kayalar bu şekilde. Ha, buradan uzaktan da bunun buraya konumlandırıldığını zaten şu şekilde görebilirsiniz. Belki şuradaki zamanında kaya vardı. O ağaç oradan çıkarken onu şu aşağıdaki kaya onu itmiş, oraya düşürmüş olabilir. Ama burada bu kayalar konulmuş, dilim dilim yapılmış, şekil verilmiş. Bunun kaplumbağa olduğunu her türlü anlayabiliyoruz. Evet. Burada hangi medeniyetin yaşadığını tabi kimse bilmiyor. Hiçbir yerde bir yazı yok. İbare yok. Yukarıdan murçları zaten göstermiştik. Bir de bu tarafından dolanalım. Benim giriş tahminim buradandı. Bakın kaplumbağanın kafası, gövde. Ama diğer taraftaki çökme olayı iyice beni şüphelendirdi. Yani ya bu ana kayanın altında bir giriş var. Çünkü şurada da bir sunak benzeri bir kanal, kanal daha doğrusu söylemiştim, var. Bakın burada da bunun konumlandırıldığını, patlama çatlamadan dolayı oluşmadığını görebiliriz. Çünkü alttaki ana kaya ile üstteki tamamen farklı bir yapı.
Şuradaki çökme de bu bölgede. Hani bazen diyorlar kaplumbağanın kafasında hediyesi olur. Gövdesinde altında duruş şekline göre. Bakın kuyruğu var. Evet, az önce kuyruğu fark etmemiştim. Şu sırt kısmının dedim ya, şu kaya muhtemelen oradan devrildi oraya. Onu da oraya koyduğumuz zaman şu da tam bir kuyruk. Kuyruk nereye işaret ediyor? Burayı. Bakın arkadaşlar, kuyruk burayı işaret ediyor. Kaplumbağamızın kuyruğu, sırtını görüyoruz. Kuyruk burayı işaret ediyor. Şöyle güneşten çekilelim. Şimdi tekrar gösterelim. Bakın karşısı ağacın olduğu yer kaya, dümdüz, sütun gibi. Hatta orada da kesme işlemi yapılmış. Şurası çökmüş arkadaşlar. Burada zaten kaplumbağaya şekil verdikleri zaman kırma işlemlerini görebiliyoruz. Taşları buraya atmışlar. Yani orada işlem olmuş. Taşlar buraya atılmış. Burada da bir çökme var. Yani asıl yapı da buranın altı olabilir. Çünkü burada benim çözemediğim, şimdi kayanın, kayanın içine kaya mezarı gibi e, yapılar. Burada kayalar yani bu şekilde yarılıyor. Daha sonraki videolarımda da anlatacağım, göstereceğim. Yani yüzeyde olma ihtimali yok. Çünkü eğer öyle olsaydı zaten biz şu an birçok bu tür yapıyı tespit etmiş olacaktık. Ama yok. Yani bunlar yeraltı muhtemelen. Şimdi buraya niye geldim? Bakın burada da taş kırma işlemi yapılmış. Fakat işte az önceki gösterdiğim çöküntü burası. Şu yandan bu kayanın da ne kadar düz ve büyük olduğunu görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kaplumbağamız orada kaldı. Buradan oraya tekrar kaplumbağayı göstereyim size. Ondan sonra bu bölgeden biraz daha yukarılara çıkacağız.
Daha önce bildiğimiz, tespit ettiğimiz başka yerimiz daha var. Yetişebilirsek sizlere onu da göstereceğim. İşte bakın, çöküntünün olduğu yer, az önce bulunduğumuz yer. Kaplumbağanın kuyruğu. Tekrar gösterelim. Evet. Ve kuyruğu o kadar güzel yapmışlar. Ben önce fark etmemiştim bunu. Bakın böyle. Kayanın yarısı bu tarafta görüyorsunuz. Diğer yarısı dediğim gibi şu kaya olabilir. Devrilmiştir. Ağaç çıkmış çünkü. Ve kuyruk burayı gösteriyor. Çöküntünün olduğu yer. Mükemmel bir yer. Burası aslında şimdiye kadar çoktan tespit edilip bazıları tarafından açılmıştır diye, açılmış olması lazımdır diye düşünüyorum. Bakın, kaplumbağanın kafası, gövdesi, kuyruğunu da gördük. Üstündeki oymaları gösterdik. Kaplumbağamız bu. Evet. Bakın kaplumbağanın kafası buradan ne kadar net görünüyor. Kuyruğu da o kadar güzelmiş. Tabii biz kuyruğu önce fark etmedik. Tabii burada yani bizim yapacağımız bir iş yok ama alan taramayla muhtemelen giriş tespit edilebilir. Ona göre de izin alıp kazılar yapılabilir. Kaplumbağamızın kafası, gövdeyi görüyoruz. Evet, harika bir bölge. Oradan kesinlikle bir kaya düşmüş. Şöyle daha net olsun. Kuyruğun üst kısmındaki yarım kaya muhtemelen o aşağıdaki kaya.
Evet. Görün size arkadaşlar. Şurada ayak yapılmış gibi. Ama burası daha önceden dönem soygunu bilmiyorum ama çok aşağı inmek lazım diye düşünüyorum. Bir de bu bölgede çok büyük bir deprem olmuş. Yani da onun gibi bir şey olmuş. Apaçık o da belli. Yakınlarda da ha, bakın burayı kazımışlar, bunu şimdi görüyoruz. Burayı vatandaş kazımış. Neye göre kazıdığını da göstereceğim. Bütün kanallar, bakın bu üçgen karşıda. Üçgeni çok net görüyorsunuz. Evet, harika bir üçgen yapmışlar. Kesinlikle şimdi fark ettim. Bakın kayada bölünmeler var ama oradaki yapılan işlem, vatandaş burada giriş aramış. Bakın bu da yuvarlak bir kaya. Üçgeni gördünüz. Muhtemelen hmm. Burada bir kanal verilmiş arkadaşlar. Neden anlıyoruz? Çatlama değil bu. Kenarında murç izlerini ben görüyorum buradan. Bakın. Burası çok karışık. Ciddi bir temizlik ister, onu da biz yapamayız. Şurada bir şeyimiz var. Hı. Şimdi bunu çatlak diyeceğiz ama değil. Bakın. Murçla yapılmış. Yani çatlak olması için buradan devam etmesi lazım. Yok işte arkadaşlar. O ağaçlar çıkmış ama onun içine topraklı olduğu için kısa mesafede tohumlanmışlar. Şu bölgeyi açamıyorum tabi. Belki burada da sunak diyeceğim ama yok. Görünürde yok yani. Murç izlerini gördük. Üçgenin verdiği yeri vatandaş açmış. Ama ne çıkmış bilemiyoruz. Bayağı bir kazılmış. Görün topraktan anlarsınız. Kaplumbağamız da hemen karşımızda. Tabi bu epey olmuş muhtemelen kazılalı. Karşıda farklı kayalarımız var. Görüyorsunuz katmanları. Gidip onlara da bakmak istiyorum ama vakit daralıyor.
Tabi yine videomuza devam edeceğiz. Burada kapatacağız ama yeni video çekeceğiz. Aynı bölgede. Bakın burayı da kazımışlar. Şimdi baktıkça çok şey çıkıyor. Bu da bakın böyle bir daire. Dairede üçgenin verdiği yeri kazımışlar. Burayı neye göre kazımışlar? Bakalım. Burada herhangi bir ibare yok. Ama belki şu kozalakların olduğu taraflardan buraya da bir işaret almışlardır. Ya da makine yardımıyla kazıdılar. O kısmı artık bilemiyoruz. Şimdilik kaplumbağamızın son bir görüntüsüyle hoşça kalın arkadaşlar. Çok güzel bir video daha geliyor. Onu da birazdan bölgeye ulaşıp çekeceğim. Bunları sıra sıra yükleyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.